Bugün sizlerle birlikte e, Klaş Royale oynayacağız. Şunu çıkartayım ya. Yerine biz yok koyalım. Şimdi ilk savaşımızı yapalım. Şöyle gönderelim. Sağdan baskınımızı yapalım. Şuraya kadar oturalım. Yok, altı oraya lazımmış. Ne pek istiyorum. Ya da dokuz. Tamam. Şunları göndereyim. Yarısını yıktık zaten. Al şimdi şöyle hmm, şununla ve şunu göndereceğim. Şu ikisini. Pekka'yla Prens gönderelim. Şuradan kısalım. Bunu da buradan salalım. Allah belanı ya. İskelet ordusu gönderdi ya. Abi cadı. Almamız gerek cadıyı. Valkür buraya verdi. Al cadı. Şimdi abi kaybetmeyelim ya. Ya gözünü seversem. Abi al işte. Gö göndermiyorum şurasını.
Gönder Pekka'yı. Hadi sağlıcakla. Hadi sağlıcakla. Hadi. Hadi Pekka. Hadi. Yer bırakmadı eşeğoğlu eşek. Ya yenildik abi ya. Of ya. Of abi ya. Alıyordu şu taş kulesini. yirmi üç kupa gitti ya. Ay. Bak şu desteği bir troll desteği yapayım mı arkadaşlar? Hadi yapalım. Troll desteği. Al tabi Pekka'mı. Ya da yapmayalım ya. Bir dahaki savaşta yaparız. Şşt, troll desteği bu, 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 bu ve bunu koyacağım. Kaç tane? sekiz, iki, dört, altı. Çarpmayı şunları göndereceğim. Troll desteği hazırlayacağım. Hı. Şimdi savaşalım bakalım. Şöyle gönderelim. İndir anne yapalım. İndir anne, indir anne, indir anne. Şimdi iskelet ordusunu da gönderelim. Bak onları gönderdim yalnız. Balone, balone. Hector Pell. Aa, balonu mu gönderdim ben? Ha, iyi var, balonu göndermişiz. Allah belanı aldı o kuleyi ya. Şuradan salıveriyorum abi, sağlıcakla. Abi oraya hava savunması yapmadım ben ya. Bari şunu şuradan göndereyim de. Aldı abi ya. Heh, alamadı. Ha, havadan geliyor bu köpek. Allah belanı ya, domuz binicisi. Al al domuz binicisi, ah be. Şu kuleyi de alsaydım onu yaşıyordum ya. Arkadaşlar çok kupa kaybettik. İlk defa böyle şey kupa kaybettim. Normalde otuz üç yirmi dokuz kupa alıyordum. Her girdiğim maçta alıyordum ama şimdi bok oldu ya artık ara. Neyse kısmet.
Şimdi troll destemizi hazırlıyoruz. Hop. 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 Nereye gidiyorum ya? Hop. Al bunu da. Al bunu da. Troll deste hazırlanıyor. Hop. Al bu bombacı. Aa bak yine yanlış yaptım. Var şunu yükselteyim de bir işe yararlar belki. Anam paracıklarım da bitiyor. Ah bunu da yükselteyim. Değil mi? Ah bitti paracığım. Troll destemizde arkadaşlar savaşacağız. Troll deste. Arkadaşlar bu troll desteğiyle alırsak güzel olur. Uf. Alamayız. Şuraya bir tane top koyalım. Troll destemiz hazır. Kaybedebiliriz. Abi kaybederiz. Kaybederiz tabii. Bunlar ne ya? Troll desteğiyle savaşıyorum arkadaşlar. Troll troll. Sen bittiysen bunu göndereyim. Bunu göndereyim. Bunu yapayım yani. <coughs> Bombacıya. Bu arkadaşlar. Fena saldırıyor adam bana. Ya şimdi ben bu savaşı almıştım o. Troll desteği hazırlamasam savaşı almıştım bile. Adamınkiler güçsüz, benimkiler güçlüydü. Oha ha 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 ha. Sıçtı, sıçtı, sıçtı. Sıçtı. Top top göreve gir top. Top gir göreve. Lan bu top seni niye koydum ben? Arkadaşlar troll deste bok gibi çıktı. Troll deste trolledi, beni trolledi. Adamları trollemedi. Şöyle, şöyle eski eski destemizi hazırlayalım da. Gel bakayım milyon sürüsü. Valkür.
Pekka. Pekka iskelet ordusu. Yavru ejderha. Ee, tabii ki de prens ve büyük Pekka. Ay bu sefer yeni bir şey. Nerede olan? Benim diğer hatta konuşuyor. Jetonu kullan. Ama balonum vardı bir tek. Tamam. Böyle savaş yapabiliriz. Hadi bakayım Algi. Algi da, Algi da, Algi da. Bak yine aynı desteği gönderiyorum ya. Hep aynı desteği gönderiyorum ben ama adam alıyor işte. Yani aldı bile. Mini Pekka gitti. Bu sefer arkadaşlar ne yapacağım? <coughs> beş on. Şu ikisini göndereceğim. Bugün bu Pekka'yı iki kere göndereceğim. Başka hiç göndermeyeceğim. Gel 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 gel. Balonumuzu gönderelim. Balon git. Ha, aldılar ya. Abi balon. Balon pek alınmadı. Oh, barbarlar aldı. Patlatırım ben sizi. Alayınızı da patlatırım. Balayınızı da patlatırım. Dur, dört dört daha sekiz. beş dört on üç. on tane olsun. Şunları gönderelim. Let's go. Ha, şu iki desteği gönderebilirim. Tamam. Şu iki desteği göndereceğim arkadaşlar. Aa, domuz binicisi göndermem artık ha. Sinirlerimi bozdu bu adam ya. Heh, tamam. Şu iki turu, şu iki desteği gönderdik. Şunları gönder, indir anne yap, indir anne yap, indir anne yap. Yap indir anneni. Yap indir anneni, vur. Ölsün. Tamam, o kule gitti. Gönder. Alayını göndereceğim, balayını göndereceğim. Alayını da göndereceğim, balayını da göndereceğim.
Şu köşeden sal. Köşeden sal, görmesinler. Gizliden çakma çakal, çakma çakal. Çakma çakal. Gitti gitti gitti. Ç- çakma çakal. Vur vur vur. Tamam abi, kulesi gitti adamın. Oh, aldık. Yes be. Yes yes best. Yes yes. Abi heyecandan ne dediğimi bilmiyorum. Ah. Ya şey arkadaşlar sabah bin altı yüz kupadaydım. Tam yüz kupam kaldı. İnşaatçının atölyesine geçiyordum. Ama adama yenildiğim için bin beş yüz on, bin beş yüz seksene düştüm. Sonra, sonra işte daha demin oynadık. Kaç kupa gitti göreceğiz. bin dört yüz on sekiz kupaya düşmüşüz. Allah. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ben, e, like atmayı unutmayınız ve hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.